Yani bilmiyorum, belki kitabın kazanımları üzerinde de konuşuruz ama evet, bu nitelikli ortamı oluşturmamız gerekiyor. Eğer ben işte oturayım, televizyon izleyeyim ya da özellikle telefonla oynayayım ama çocuk gitsin diğer odasında kitap okusun. Çok yanlış.
Ya.
Bir şey husus o gelmişken bir öğrencimin bana böyle çekine çekine yaklaştığını hatırladım şimdi. Direkt aklıma gelmişken paylaşayım. Öğretmenim demişti, efendim demiştim. Ya öğretmenim, bir veli toplantısında anneme söyler misiniz? Cep telefonuyla daha az zaman geçirse, bana birazcık ilgi gösterse. Bu ne kadar acı bir tablo. Bu ne kadar acı bir tablo. Öğretmeninden destek istiyor ki annesi onunla biraz daha zaman geçirsin. Çocuklar bizim en kıymetlilerimiz. Bizim gelecek adına bizim yarınlarımız. Onlar ne kadar donanımlı olursa, onlar ne kadar kaliteli olursa geleceğimiz de o kadar kaliteli olacak kuşkusuz.
Evet.